Arkadaşlar kaldığımız yerden devam edemeyeceğiz artık. Çünkü Minecraft'ımız bitmişti en sonki bölümde. Bu bölümün ismi Cennet Adası olacak. Bunu ben seçtim. Tabii daha bölümü açarsak. Yani ne kadar güzel bir yerse o kadar iyi bir şey diyeceğim. Ben açıp geliyorum. Hatta direkt sizle birlikte açalım. Bakın. Durun bir saniye. Ben açıp geliyorum o zaman. <clears throat> Arkadaşlar <clears throat> bakın şimdi. Şöyle bekle. Şuradan envanteri koruyu açıyoruz. Buradan şöyle geliyoruz. Koordinatları göster diyoruz. Anında yerinde doğma diyoruz. Bir de özel biyomlar dersek tamamdır. <clears throat> İnşallah yine önceki gibi köyde başlarız. Arkadaşlar ben girip geliyorum. Sizi bekletmek istemem. Arkadaşlar dualarım kabul oldu. İlk önce yüklenmemişti. Ondan sonra köy ondan sonra karlıydı. Ben dedim ki iyi, al sana köy dedim. Ondan sonra bir anda köy çıktı ya. <laughs> Minecraft beni seviyor ya. Yatak alamalıyım. Ya. <laughs> Neyse. Arkadaşlar o zaman ben bir köyden alabileceğim kadar şeyi alıp geliyorum. Arkadaşlar niye böyle yaptığımı sorarsanız çünkü bu bölümde direkt ev yapıp Nether portalı açıp bitirmek istiyorum ve ben gelip geliyorum. Ay işte köyden alıp geliyorum. Arkadaşlar elimde hiçbir alet yok. Ben de demir golemi vurdum. Şu eşyalar da sandıktan çıktı. Okçu masasını evden aldım. Şunu hemen şöyle bom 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 bom. Arkadaşlar bunu öldürmek azıcık fazla uzun sürecek ya. Hadi. Budur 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 budur. <laughs> Nereye döndük? Ha buradayız. Aha öldürdüm. Oy 5 demir çıktı en iyisi. Gerçekten de en iyi şey çıktı ama yani. Orayı ben göreceğim. <clears throat> Özgürsünüz artık, çıkın. Yok neydi bu? Yemek fırını. Maden fırını var. Normal fırın var. Yemek fırını da var bu köyde. Bu köy güzel bir köy. O yüzden çok yağmalamayacağım. Ben bir geliyorum. Arkadaşlar sadece biraz kaydedelim ya.
<laughs> Şuradan şöyle alalım. Maden fırını da alalım bir yerden. Neredeydi? Bir tane de arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Bir de bildirimleri açın. Ding dong. <laughs> Ding dong. Dong. Alalım, zil de lazım olur belki. Bir zaman. Heh, şu köyde de. Heh, şu köy evinde de. Sen alalım. Tamam, yeterli artık. O sandığa bu arada ben baktım. Başka da gerek yok yani bir şeye. Aa, kırmızı yatak ilk defa. Koy. Selamun aleyküm. O sandık kömür lazım olur. Şöyle bam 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 patato. Tamam yeter. Hadi git. Aa dur. Sen ne çiftçi misin? Artık sen çiftçi değilsin, okçusun. Anladın mı? Dur bekle. Senin çiftçi şeyini kıracağım. Gübre varili. Al artık, yok öyle bir şey. <laughs> Artık işsizsin. Hala işli dur. <laughs> İşsiz köylü var mı? İşsiz köylü var mı? Arkadaşlar o zaman ben bir tane köylü okçu yapıp geliyorum. Hatta yok. Ben sen okçu yapamaz mıyım ya? Kapıyı yüzüme kapa. Aa, öldü. <laughs> Yanlışlıkla oldu ya. Aa, sen işsizsin. Gel sana okçuluk vereyim. Sana iş teklif ediyorum. Hatta gel daha iyi konuşuruz şu evde. Tabi gelirsen. Gel. Gel, okçu masası var, gel. Gelsene. Evini yıkıyorum bak, gel. Ehmek var elimde, gel. Ama sen buna hayır diyemezsin. Tıt. <laughs> Gelmiyor arkadaşlar. Gelsene. Sen işli miydin? Sen işli miydin? Ne satıyorsun? Ben sana ne güzel iş teklif ediyorum. Yok arkadaşlar, bunlardan ben bir şey yapmıyorum ya. Bıraktım, ümidi kestim, gidiyorum. <laughs> Arkadaşlar o zaman ben biraz gezip geliyorum. Buradan çıkmalıyım acilen. Sıkıldım çünkü. Arkadaşlar bayağıdır kasılıyorum. Bir madene inmişim var ya. 2 gece boyunca herhalde mağaradaydım. Daha yeni çıktım. Selamun aleyküm, gelin hep birlikte. Gel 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 gel. Bam. Gel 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 gel. Hadi sık sık. Sıksana.
Aferin be. Bakın arkadaşlar beni koruyor. Allahümme salli ala seyyidina. Kim yenecek? Bakıyoruz. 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 Ve zombi yendi. Ama ben de onu yendi. Adam kendi arkadaşını yok etti ya. Gelsem önden vuracağım. Ne yapıyorsun? Bam dara bam vara bam. Bum. Aa, selamun aleyküm. Bam ve bam. Tamamdır. Başka gelmek isteyen var mı? Creeper, pes Creeper gel buraya. Senle şeyi birleştirip, kumu birleştirip TNT yapacağım. Tım yani. Aa, bir tane daha yeşil kafalı gördüm orada. Kafalı seni gidi. Yanlış görmüşüm. Buraya yaklaşan elenir. Pis zombi. Bam. Hadi hadi hadi. Gel bam. Hadi. Bam. Atın at. At bir. Yeter be. Ha, bir tanesi saldırıyor ona. <laughs> Hayır dur. Yanlış yere düştüm. Bir tanesi de bir tane 2 vs 1 yendiler. Renklensin gecelerimiz. Sevmeyi biz beceremedik aşkım. Solmasın hiç neşeli yüzün. Tek atıyorum hepsine ya. O kadar güçlüyüm ya. Hepsine tek attım. Ah bak patlama lütfen, patlama bak. Dur anlaşalım. Anlaşalım. Ya neyse tamam bak kumu aldım tamam yeterli. Bu kadar kum yeter. Ya, sen benim demir setim var sen ne yaşıyorsun? Tamam anladım kumum var artık. Creeper'lar. Bir stekten fazla kumum oldu ya. Tahminimce. Yok 32 tane olmuş ama yeter ya. Sana ne haber? A, bakır düştü ama almayacağım. Renklensin. Ya ışık var nasıl doğuyorsun?
Ay, Creeper lazım. Creeper var mı ki? Aa, bir tane var şurada. Bak senden sakince konuşalım. Gel. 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 Ha, geliyor. Onunla sakince konuşacağız. Gel. Ha, geliyor. Bununla sakince konuşacağız bu sefer. Dur patlama patlama bak. Patlama patlama. Patlama. Sakın diyeyim patlama bak. Orada fazla acıkmışız. Koşamıyoruz. Kaç kaç kayıkçı. Kay. Hadi patla, ne olacak? Onlara vurdum. Ah, patladı. Oldu mu? Sen sadece arkadaşlarına zorluk yaptın. Onlar ne güzel bana saldırıyordu değil mi? Bam. Patlayınca ne değişti? Sen de yok oldun, arkadaşların da. Tamam bak artık yani 49 tane kum bana yeterli. Artık full saldırı modunu açtım. Bam bara bam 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 bam. Yetmezmiş. İlla toplayacaksın diyorlar. Canım da az zaten. Seninle savaşmak istiyorum bu sefer. Nereye kaçtın? Gel buraya. Ama canım çok az ya. Yaklaşma zaten canım az. Bak yaklaşma dedim sana. Niye yaklaşıyorsun? Canım az. Enderman nerede o Enderman? Aa, orada. Enderman. Spiderman. Şimdi buna vurup nereye kaçabilirim? Kaçamam. O yüzden vuracağım mı? Vurmayacağım. Gözüne baktım herhalde yanlışlıkla. Evet bakmışım. Ya yaklaşmayın zaten Enderman var peşimde. Ya vurma, vurmayın. Lütfen vurmayın. Kim vuruyor? Sen mi vuruyordun? Öleceğim, öldüm. Ev yatağınız eksik veya engellenmiş. Ben kırdım çünkü. Burası çok tehlikeli ya. Ha, benim attığım eşyalarım. Crafting table'ım. İnşallah yataklarını almamışımdır ya bunların ben. Bir yere iki tane yatak koymuştum. Bu ev. Yanında da uyuyan bir köylü var. Heh. Arkadaşlar o zaman bu sefer ben base yapmadan direkt elmas set ol. Yok, elmas set olmayacağım. Birazcık ender incisi yani birazcık mob kasıp geliyorum. Arkadaşlar birbirlerine tükürdüler. Savaşta sizce kim yener? Birbirlerine vuruyorlar. Sizce kim yener? Sağ mı sol mu? Bence sağ yenecek. Sağ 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 sağı tutuyorum. Sağ yener ya. Yardım etmiyorum, sadece böyle bakacağım bunlara.
Ama bunlar tükürüğü zaten bir şey yapmıyor ki. Aa. Sol yendi. Sen nasıl yenersin ha? Benim tuttuğum şeyi. Neyse. İntikamımız alınmıştır. Arkadaşlar, o zaman ben bir ev yapıp geleyim o zaman. Geleyim arkadaşlar o zaman. Yanlışlıkla durdurdum. Tam da buraya güzel bir ev olur. Hatta bu bölümlük bu kadar olsun ya. Çok fazla oynadık. Burası spawn point'imi seçtim. Abone olup like atmayı unutmayın ve bay bay.